Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu sevgilisi Mert Ramazan Demir'le birlikte New York tatilindeler. Onlara Beril Pozam, Ersin karakterleri arkadaşlar, yani dizimizin Sunası'yla Abdin eşlik ediyor arkadaşlar. Muhteşem tatil yapıyorlar arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri şu an sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız gelmeye devam edecek. Zaten takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyecek zamanla izleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın.